Okey, başlıyoruz.
Hadi bakalım. Doğru, Yusuf'la Salih geziyordu baştan beri. Bunlar burada kaldı. Aha birisi girdi içeri. Yusuf'la Salih buradan çıktı. Ya Yusuf ya Salih. Bakıyoruz. Tamam abi, ben birini buldum. Bekleyin şimdi bir saniye. Ben bir göreyim kim öldü. Yusuf öldü. Tamam. Salih'i asıyoruz. Adam mı çıktı?
Abi.
Medbay'den mi?
Odada mazgalın içinden çıktı abi.
Tamam. Kamera odasında mı?
Çıkmış abi ben.
Kamera odasındakinden mi? Medbay'dekinden mi?
Sol taraftaki odadan çıktı. Ben sol taraftaki odanın koridorundaydım.
Tamam, kamera odası dediğim gibi. Kim kimden nereye geçiyor böyle ikili gezenlere özellikle dikkat edeceksin. Çok nadiren yanındakini değiştiriyorlar çünkü.
Nasıl gidiyor canım?
Aklınızda olsun. Chat. İyi yakaladık aynen. Ya masumluğu öğrendik iyice ya. Erdem burada öldürürdü muhtemelen bizi ya hain olsa. Öldürmeye geldi de zaten. Tahmin ettiğimiz gibi. Yapacak bir şey yok. Tamam, masumuz. Her zaman alışık olduğumuz bir rol. Çatara çutara görevleri yapacak. Kimin olduğu belli değil. Her zamanki gibi ortalıklar karıştı. Aha, ışığı da kestiler.
En sevdiğim sabotajdır ya. Işığı kesiyorlar ya. Şu report butonu gözüküyor ama.
Böyle bir olay var. Aha birisi girdi. Çağlar ve Faruk. Biz buradayız. Türk Faruk ve Çağlar. Birisi vardı orada. Yok yok, güzel bir sıkıntı yok.
Geliyor.
Yine masum. Tertemiz. Gelir diye yapıyoruz. Gelmiyor. Yusuf niye bekliyor? Muhtemelen kimse kalmadı ya. Bizden başka kimse kalmadı herhalde. 09 52 4. Allah. Abi ya.
Adam tek başına
Oyun var ya benim low'luğuma gitti bu arada. İlk de giremedim şifreyi.
Yapmakla savunma yapmasını karıştırıyorsun.
Birazdan olabilir kardeşim. Ali Kaan. Bak şimdi chat izle bak şimdi. Bilerek mikrofonu açacağım. Piçu piçu. Piçu piçu. Bak, bak.
Sesi açık kaldı.
<laughs> Bak bilerek açtım. <laughs>
Üzüldüm biliyor musun? Üzüldüm be.
Bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim. Bak beni dinleyin. İbrahim güzel piçu piçu diye
Bak bak Efe'ye bak.
Bırakmış rol yaptı.
<laughs> Bak bak Efe'ye bak.
Yok abi, İbrahim masum ben.
Abi siz söyleyince kapattım ya.
11 saniye. Kimse gitmediyse yetişemeyeceğiz bu arada. Abi ha tamam buldum. Efe'yi asıyoruz.
Buldum buldum, Efe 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 Efe, evet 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 evet.
Efe'yi asıyoruz.
Sen berabersen bu sefer sen kalıyorsun. Ben seni asmamız lazım o zaman.
Ben de o yüzden zaten error verdim.
Seni şu an. Ben o zaman sana veriyorum abi.
Tamam Asas Danger As Tunikom.
Ben sana veriyorum.
As bait attım. As tertemiz abi.
Abi beni of.
Oh.
Çok güzel bait attım.
Ama var ya yemi çok yanlış yuttunuz.
Abi niye beni kesiyorsunuz? Ben ne yapıyorum size ya?
Bu arada o 5 saniye kalmıştı.
Yemi çok yanlış yuttunuz.
Sabotajı çözdüm, sonra öldürdü beni. Çözmeden öldürseydi kazanmıştı.
Abi ben
Aynen öyle.
İşte bu güzel. Güzel arkadaşlar. Warrior bizden çok şüpheleniyor. Warrior'ı öldürmek çok çok avantajlı olabilir ama. <laughs> Bak bak Warrior nasıl korkuyor. <laughs> Uh-oh. Evet abi. Tahmin ettiğim gibi yine abi bu butona bastılar. Arkadan Eren'le biz vardık. Yasuo da vardı yanımızda hatta. Tam o esnada şeyi başlattılar. Acil durumu başlattılar. Arkamızdan Warrior geldi. Eren gördü hatta. Biz ilk önce sabotaja doğru koştuk biz.
Sabotajı Efe ile ben yaptım.
Evet, onu demiyorum zaten. Biz sabotaja doğru koştuk. Sabotaj bittiğinde ben direkt geriye döndüm. Hatta Eren de gördü. Dedim ki kesin Yasuo'yu arkada öldürdü. Warrior geldi çünkü. Dediğim gibi abi sağ tarafta da buldum cesedi. Direkt bastım zaten reporta.
O zaman Warrior mı?
Başımaydı.
Çok güzel iftira bu arada.
Bana gelen bendim bu arada.
Güzel kandırdık.
Senden sonra teneke garson da geldi.
He.
Çok güzel ya bak. Hainler yaşıyor ve masum attırdık.
Abi beni niye astınız?
Çok temiz bu arada.
Abi ben niye asıldım ya? Bu ne ya?
<laughs> Çok temiz bu arada. İsmail öldür la birilerini. İsmail öldür lan şunlardan birini. İsmail öldür. Ulan İsmail. Ya ah be İsmail, ah be İsmail. Helal be. Helal be İsmail be.
Gel abi ya.
<laughs> Budur abi.
Ben dedim abi ya.
Tertemiz.
Ya hiç ikinize
ElySooN abi çok iyi oynadı. ElySooN.
Bunun üstüne de bir de hain geliyor.
Neyse oynayalım biz. Bir dahaki el gelsin.
Gelmez.
Burayı kapatacağız. Aa. Yakalandık.
İbrahim abiyi asın. Elektrik odasından çıktı ve ceset vardı.
Cemal. Cemal abi.
Abi İbrahim abi asın.
Öldürdü, yanında direkt reporta bastı.
Bası gelmişti, o yüzden dedi çıkmayalım.
Burada İbrahim abi kim? Oyundaki adı kim İbrahim'in?
ElySooN.
<laughs> Yayıncı la.
Bir katil ya.
Yayıncıyı bilmiyor.
Katilden kurtulduk şu an.
Adam oyun için gelmiş.
Yayıncı Fox.
Adam oyun için gelmiş yani. Yapacak bir şey yok. Diyoruz ona katılıp oradan çıkan parayla da alabilirsiniz abi. Aha. Oğlum bak rica ediyorum başlatma la. Oksijen görevini başlatma. Yanlışlıkla reporta bastım.
Neredeydi?
Medbay'de buldum ben ya.
Çok hızlı ya.
Medbay'de buldum.
Bu kadar hızlıysa
Abi
Birisi önümden çıktı gitti, göremedim ama. Yukarı doğru çıkıyordu.
bu kadar nasıl hızlı olabilir diye düşünüyorum. İbrahim'den şüpheleniyorum.
Abi elektrik odasına yakınız değil mi?
Kaybedersiniz yani, söyleyeyim.
Bu kadar olacağını
Bunlar
Abi şimdi kimi
sanmıyorum.
çıkmaz ya.
seçiyoruz?
Skipleyelim.
ben
Bence İbrahim hain yani. İbrahim'den uzak durun.
Skip diyecekler abi. Sıkıntı yok.
Tay vallahi son anda ha.
Abi bu kadar kişi ayıp ayıp. Vallahi ayıp.
Yoksa infosuz asacaktınız.
Abi Flash TV'den arıyorlar diye.
Info var mı böyle tay deyip?
<laughs>
Ben.
Tamam. Fışık fışık ateş ediyoruz arkadaşlar. Fışık fışık. Yersen. Ghostlamıyorlar arkadaşlar. İlk başta yakalandım ben kendim.
Mikrofonu kapat biraz.
Abi ya mikrofon açık.
Mikrofonu açtı bu arada.
Bu bir şey kanıtlamaz. Bak şimdi diyeceğim ki görev yapıyordum bak diyeceğim. Tamam mı? Görev yapıyordum diyeceğim.
dönüyordum, umursamadı, aşağı indi.
Bak hatta ne dedim? Abi haklılar dedim. Cesedi ben bulduğum için dedim. Tunikamo esnada lafımı kesti. Çünkü yani benden şüphelenmeniz çok normaldi. Cesedi ilk başta ben bulduğum için şüpheli konumuna düştüm zaten. Yani direkt siz beni masum olmama rağmen mimlendim yani.
Bir şey diyeceğim.
Aranızdan birisi de kışkırtıyor.
Şimdi
Hainlerden birisi. Ama bilmiyorum işte kim. Görevi yaparken de duydunuz. İyi salladım.
Eren benle gezer misin?
Efendim?
Eğer sen de ben ölürsek zaten beni asarlar sen ölürsen.
Fışık fışık arkadaşlar.
Ben de
<laughs> Olamaz, yakalandım. <laughs> Yakalandım.
İbrahim abi gözümün önünde öldürdü. Hatta Tunico'nun
kim?
Abi hak ettik artık ya.
yanındaydı İbrahim abi.
Vallahi hak ettik.
Gözümün önünde öldürdü. Efer'i.
Zaten ben olamam. Ben full Eren'le gezdim. Zaten biz görev yaptık.
Evet. Gözümün önünde öldürdü ya. Ben verdim abi.
<laughs> Abi
Gözümün önünde öldürdü.
Ben İbrahim abiye verdim.
İbora hoş geldin kardeşim.
Bundan daha büyük bir info olamaz.
Neyse tamam. Ben de veriyorum.
Saldirgun hoş geldin.
Pişik diye öldürdü böyle.
Ben biraz low kaldım ya.
Ama çok güzel savunmadım bu arada. Fışık fışık.
Hain beni bir odaya
Orada dedim kesin gitti dedim.
Ben onu söylemiyorum.
Rıza Babuş hoş geldin kardeşim.
Hain beni bir odaya kıstırıp öldürdüler.
Ha, gerçekten Tamam.
Başlattım ya.
Ben bu elden sonra çıkacağım abi.
Okey, tamamdır.
Mikrofonumu açık unutmuşum, Allah'tan bir şey demedim abi.
Gelecek arkadaşlar birazdan şey yapabilirler. Sabotajı salsa oynayacağım ben de. Bir türlü salmadı ya. Direkt basıyor. Olamaz. Yakalandım. Buradaydım diyeceğim. Buradaydım diyeceğim. Tete aşağıya gidiyor.
İşi çok şey yapıyor ya.
Soracağım. Ben kameradaydım da Tete senle beraber Medbay'a birisi girdi. Kimdi o?
Ne zaman?
Vallahi
Biraz önce değil mi?
Senle beraber Medbay'a birisi girdi.
50 kuruşla mı kaçırdın? Nasıl?
O çıkmadı.
Yok, ben onun peşinden çıktım. Yani eğer
yok, benle beraber çıktım.
Görmedim yani. Beraber girdiniz, sonra çıkanı görmedim, o yüzden soruyorum.
Ha, yok, bir ara girdik Tete ile beraber.
Bizden önce biri çıktı mı onu bilmiyorum.
Tamam, okey o zaman.
Ben orayı şey yapmıyorum. Karıştırmıyorum. Beni söyleme.
İbrahim'e bir sorun vardı. Bu oyunun başında beraber med odasına girdik.
Bak. Evet.
Sen orada görev yaptın. Sonra çıktın, sonra bir daha o odaya bir daha girdin. Orada başka bir görev yapılıyor mu tekrar, onu merak ettim.
İki görev
Süresine baktım ya. Süresine baktım.
Süre var.
Tete benden şüpheleniyor. Bak bak buralarda dolanıyor. Tekrar gelecek o bu ara. Ben biliyorum ya Tete'yi. Tete'yi bilmez miyim ya? <laughs> Nasıl da biliyorum ama. Ben zaten Tunikom gördü. Görev yapıyordum.
Peki şöyle bir önerim var. Eğer ki sadece Tunikom'un çıktığı görüldüyse ve kişi sayısı da az.
Bir dakika.
Ben gördüm ama çok şüphelenmiyorum yani.
Bir dakika. Az önce İbrahim, Tete, ben üçümüz aynı yerdeydik.
Abi.
Sonra ben kafeteryadan sol tarafa geçtim. Tete ölmüş. Yani
As İbrahim'i, as as as.
Ben de kafeteryadaydım.
Bence de
İbrahim abi savunma yapsın.
Karıştırdım hadi. Hadi koçum.
Eğer verirseniz, skip'e verirseniz birini asmazsak.
Yes. Budur be.
Bitecek. İki kişi Bitecek işte.
O yüzden birini asmalıydı.
Bak, ElySooN çıkarsa.
Çıktı mı oradan ha? Yok.
Ula öldürsene birini. Öldür la öldür. Birini öldür. Şuraları kapat hep.
Bunları kapat. Vakit kazanmamız lazım. Ben birini öldüreceğim. Birini bulup öldürmemiz lazım. Öldürsem bitiyor.
Yakalarsan bitiyor. Ha. Yes, budur be. Budur be işte. İşte gerçek oyunculuk. İşte şey, ikisini de ben öldürdüm. Umbrella bir kişiyi öldürsem bitmişti.
Şöyle
Ali. Şansına küs kardeşim. Oy abi. Şafak abi. Tertemiz bu arada. Abi gitme oraya, gel abi Şafak abi gel. <laughs> Ben orada şey yaptım. Ölü var orada, ölü. Bağış attım, geldi mi? Şurada birisini öldürürsem, yakalarsam. Yusuf dön buraya. Abi Yusuf hain bu arada.
Abi, ne yaptın?
direkt öldürdü bastı.
Hayır. Sen ölünün yanından geçtin. Report et dedin abi. Vay.
Abi ben kim hain diye bakıyordum. Bilerek.
Abi ben cesedin yanından geçtim, kim öldürdü diye baktım. Yusuf'u gördüm, başka kim şey yapabilir şey? Abi iki katil var, dikkatli olmalıyız. Asmayacağız mı? Asmayabiliriz bak. <laughs> Bu da çok iyi bu arada.
Asma taraftarıyım abi.
Bu sırada Yusuf doğru söylüyor. Daha demin dedi ki Üstünden geçtim ben ve o reportta da o öldürmediğini şey yapıyorum dedi.
Aynen.
Şimdi öldürdün diyorsun İbrahim abi.
Abi benden sonra Yusuf'u asın o zaman yani.
Abi, İbrahim abi.
Ne diyeyim?
Öyle
İki kişi vardı cesedin başında.
Sana takalım. Sen masumsun ya. Sana
Öyle bir şey yok abi.
Evet abi.
takalım tamam mı?
Tamamdır.
Tamam, bitti abi.
Şafak abiyi de yakaladılar ya.